Gamsız Kral kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi burada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bak, ters diye bir özellik açılmıştı. Diyor ki ters deli ormanda seviye 80'e ulaş. Hemen ulaşalım. Hiç oynamadığımız bir karakter var mı? Biz Divano ile oynadık mı? Her 5 level'da bir zırh kazanır. Artı 5 oluyormuş maksimum. Yani ya, falan filan. Şununla oynadık mı hiç? Oynadık galiba. Bundan oynadık, bundan oynadık. Bununla zaten oynadık. Bunları bilmiyoruz ne olduğunu. Ne yapalım? Ambrosia'yla de oynadık galiba. Hadi Divano ile oynayalım mı? Ya da bununla. Iguana Gallo Valletto. Kendi silahımız bu. Tamam, hadi bununla oynayalım. Ama buna ne alacağımızı biliyorsunuz. Deli Orman'da oynayacağız. Evet, bunu alacağız. Ya da bunu almıyorum. Bunu sonra alacağım illaki. Önce bunu alıyorum. Her şeyi çeksin etrafımıza. Silah olarak da ne alalım? Tekrar at. Taş da çok iyi de. Tekrar at. Güzel bir silah lazım. Bıçak değil. Kırbaç olur. Ha, kamçı. Güzel. Tamam oğlum, sakin. Ver kılıcını da ver. Şimdi arkadaşlar ben özelliklermiş bilmem nelermiş bunların hepsini bir fullleyip sonrasında açarım zaten.
Sonsuz moda geçiş yaptık arkadaşlar. Dakika 31'deyiz. Yani 80 seviyeye ulaş diyordu ters deli ormanda ama şöyle bir sorun var. İlk bir yanlış girdim ben. Sonra tek silah girmişim. Onu değiştireyim derken hızlı hızlı girdim. Acaba ters olmamış olabilir mi? Şimdi onu hep beraber göreceğiz. Silahlarımı göstereyim şöyle. Şu ikisi yeni oldu da. Öyle gelişiyorduk yani yavaş yavaş. Ivıl ıvıl kendimize geliyorduk. Hemen bir çıkış yapalım. Heh, güzel. Tamam, ters yapmışız Allah'tan. Güzel. Bunda sıkıntı yok. Ne açıldı? Hiper Yarasa Diyarı diye bir şey açıldı arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Yalandan şuna tıkla hadi. Patron oyuncu nerede lan? Hiper Yarasa. Hiper Yarasa. Ha, burası. Burada duramayız diye bir bölüm açıldı. Peki burada da iki tane yadigar varmış. Bunları da bulacağız. Önümüzdeki bölümde artık buraya direkt Yarasa Diyarı'nı oynarız. Oradaki şeyleri buluruz. Aslında şunları da yapsak daha iyi. Mesela Galya Kulesi'nde de 80'e ulaştı ters bir şekilde. Burası da Hiper Küçük Köprü diye bir açıyor. Büyük ihtimal önce bunu oynarız. Ardından da diğerini oynarız. Diğer haritayı. Mesela bunları bitirince ne oluyormuş? Mortakyon'un animası. Bir şey açılıyor. Bir de şu var. Zararsızlaştırma güçlendirmesi. İlginç. Yo, bu muydu ya? Bir şeyler var, oluyor işte. Hemen şuradan güçlendirmelerden bir tane daha mühür seçebiliyor muyuz? Güzel. Alabiliyoruz. 91.000 istiyor. Hemen oradan da mührümüzü bir seçelim. Koleksiyon. Ne istemiyoruz abi oyunlarda? Evet. Yok, bu zaten başta gelmiyor. Şu silahları da istemiyorum büyük ihtimal. Ya da şu. Aynen. Mana'nın şarkısını çünkü çok göz yoruyor arkadaşlar. Orada bir dakika. 6 taneymiş. Şu da gelmesin o zaman. Başka ne gelmesin? Böyle gözümüze çarpan. Özelliklerden var mı? Gelmesini istemediğimiz bir şey.
Şu para. Aynen. Bunu da görmeyelim abi. Tamamdır. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.